15 yaşındaki bu İnka kızın takma adı Bakire'dir. Donmuş bedeni 1999 yılında Arjantin'deki 6.7 kilometre yüksekliğindeki Llullaillaco yanardağında tesadüf eseri bulundu. Kız halk tarafından seçilmişti. Tanrılarla yaşayacağına inanılmıştı. Yani dağ tanrılarına bir kurban olarak verilmişti. Kızın bedeni dağın zirvesinde soğuk nedeniyle çok iyi korunmuş. Sanki daha dün ölmüş gibi. Ama aslında zavallı kız 500 yıl önce ölmüş. Bilim adamları saçlarındaki proteinler üzerinde incelemeler yaparak kızın ölmeden önce nelerle beslendiğini anlamaya çalıştılar. Bulgulara göre kurban edilmeden bir yıl boyunca iyi bir şekilde beslenmiş, lama eti verilmiş, hatta kilo bile almış. Ayrıca kıza bol miktarda kokain tükettirilmiş. İnkalar Capacocha ritüeli kapsamında tanrılara sunmak için kusursuz insanı temsil ettikleri için kurban olarak çocukları seçerlerdi. Bu çocukları evlendirirler, kutsarlar ve daha sonra onları yüksek dağlara çıkarıp tırmanış boyunca koka yaprakları ile beslerler ve sarhoş edici ve yatıştırıcı bir içki içirirlerdi. Çocuklar yeterince sarhoş olduklarında bir İnka rahibi tarafından çıplak ellerle boğularak veya kafaya darbe indirilerek öldürülürlerdi. Bazense bağlanarak soğukta donmaya bırakılırlardı. 500 yaşındaki kızı inceleyen bilim adamları kızın donmuş dudaklarından aldıkları örnekler sonucunda bakteriyel bir enfeksiyonunun olduğunu keşfettiler. Tüberküloz benzeri bir hastalığı vardı. Araştırmacılar bu bakteriyi ilk defa keşfetmiş olmakla günümüz hastalarından bazılarına ve hatta gelecekte karşılaşabileceğimiz bazı hastalıklara çözüm bulabileceklerini düşünüyorlar. Belki 500 yıl önce bu kız boşuna kurban gitmemiş olabilir. Onun kurban edilmesi günümüzdeki modern insanların bazı hastalıklardan kurtulmasına yarayabilir.